1873 yılının kuraklığı sadece Arizona topraklarını değil, insanların ruhlarını da kurutmuştu. Umutsuzluk bir yerleşim yerinden diğerine bir çayır yangını gibi yayılıyordu. Nehirler kuruyor, kuyular tükeniyordu ve aileler başka yerlerde yeni bir hayata başlamak için evlerini terk etmek zorunda kalıyordu. William Kane o sıcak Ağustos gününde dünyada yapayalnız kalmıştı. Tek yoldaşı, tıpkı sahibi gibi hayatının zirvesini çoktan geride bırakmış Morgan adlı yaşlı bir attı. Atın yelesi çoktan grileşmiş, yürüyüşü yavaşlamıştı. Ama gözleri hala canlı canlı parlıyordu. Kaderin yolları anlaşılmazdır ve bazen küçük bir karar hayatımızın akışını sonsuza dek değiştirir. Tıpkı William'ın o sabah hayatının en önemli seçiminin eşiğinde olduğunu tahmin etmediği gibi. William Kane bir duldu. Eşini 2 yıl önce tifüs hastalığı almıştı. Mary'nin ölümünden sonra William hayatındaki ışığın söndüğünü hissediyordu. 20 yıl boyunca inşa ettiği çiftliği kuraklık yüzünden mahvolmuş, bir zamanlar tarlalarını sulayan nehir artık kurumuştu ve yatağında sadece çatlak toprak bir zamanlar orada su aktığını hatırlatıyordu. Sığırlarını yok pahasına satmak zorunda kalmış, evini de kuraklık sırasında bölgede çoğalan yağmacılar yakmıştı. Tüm varlığı sallanan bir tüfek, birkaç altın sikke ve sadık atı Morgan'dı. Yaşlı Doru Aygır'la Vahşi Batı'nın tehlikeli patikalarında 12 yıldır birlikte yol alıyorlardı. Morgan, William'ın çiftliğini kurduğu vadiyi ilk gördüğünde yanındaydı ve yanık eve son bakışını attığında da oradaydı. Tucson'a doğru yola çıkmıştı. İnşa edilmekte olan demir yolunda veya kereste fabrikalarından birinde iş bulma umuduyla yeni bir hayata başlamak için. Yolda sık sık doğuda okuyan ve 3 yıldır görmediği oğlu Jacob'ı düşünüyordu. Oğlu çiftliği terk ettiğini görse onunla gurur duyar mıydı? Yoksa bazen hayatta kalmanın gururdan daha önemli olduğunu anlar mıydı? Düşüncelerinden onu uzaktaki bir figür uyandırdı. Ufukta tuhaf, sallanarak ilerleyen bir şekil gördü. Başta bir serap gördüğünü sandı ama yaklaştıkça uzakta yalnız bir insan silüeti belirdi. Bir Kızılderiliydi. Kıyafeti ve saç stiline bakılırsa bir Komançi gibiydi ama William emin değildi. Sınırda geçirdiği 15 yıl ona farklı kabileleri ayırt etmeyi öğretmişti. Ama bu adam karşılaştığı çoğu Komançi'den bir şekilde farklıydı. Yabancı, kanayan bir ayakla kavurucu kumlu toprakta topallayarak yürüyordu. Yüzünde acı ve bitkinlik izleri vardı ama gözleri hala gurur saçıyordu. Elinde her adımda yaslandığı basit, kırık bir mızrak tutuyordu. Giysileri yırtılmıştı ve vücudunda birkaç yara görünüyordu. William durdu ve Kızılderili'yi izledi.
O zamanlar beyazlar ve yerliler arasındaki gerilim doruk noktasındaydı. Sadece bir ay önce Blackwater Creek katliamı olmuş, bir Kızılderili baskınında kadın ve çocuklar da dahil olmak üzere 15 yerleşimci öldürülmüştü. Gazeteler Kızılderilileri kana susamış vahşiler olarak yazıyor ve askeri komutanlar intikam yemini ediyordu. Devam etmek, acı çeken adamı görmezden gelmek daha akıllıca olurdu. Diğer yerleşimciler kesinlikle bunu yapardı. Ama William gidemedi. Hayatında çok fazla acı görmüştü ve her ne kadar bir aziz olmasa da belirli sınırları asla aşmamıştı. Başkaları ne yaparsa yapsın, derilerinin rengi veya kökenleri ne olursa olsun ihtiyacı olanları asla terk etmezdi. Yavaşça Morgan'ın sırtından indi ve Kızılderili'ye yaklaştı. At sinirli bir şekilde soluk verdi, belki sahibinin gerginliğini veya yabancının kokusunu hissederek. Yerli yukarı baktı ve William'ın şaşkınlığına gözlerinde ne nefret ne de korku vardı. Sadece yorgunluk ve zayıf bir umut ışığı. Bozuk bir İngilizce ile Kızılderili adının Küçük Karga olduğunu söyledi. Sesi hırıltılıydı. Muhtemelen günlerdir düzgün içmemişti. Kabilesi bir baskın sırasında katledilmişti. Beyazlar tarafından değil, rakip Sioux savaşçıları tarafından. Kabileler arasındaki sonsuz düşmanlık, beyazlar ve Kızılderililer arasındaki savaşlar kadar acımasızdı. Küçük Karga kaçmaya çalışırken ağır yaralanmıştı. Bir Sioux savaşçısının mızrağı bacağını delmiş ve saldırıdan sağ kurtulmasını sadece şansa borçluydu. 3 gündür çölde susuz ve yemeksiz dolaşıyordu. Şimdi tek bir amacı vardı. Hala akrabalarının yaşadığı komşu Navajo topraklarına ulaşmak. Navajolar diğer kabilelerden gelen mültecileri kabul ederdi ve Küçük Karga orada yeni bir hayata başlayabileceğini umuyordu. Ama hedefi mevcut durumunda uzak ve erişilmez görünüyordu. William yaranın enfekte olduğunu gördü ve tıbbi yardım olmadan Kızılderili'nin ertesi güne kadar hayatta kalamayacağını anladı. Kırmızı çizgiler bacağından yukarı doğru uzanıyordu. Bu da kan zehirlenmesini gösteriyordu. William doktor değildi ama gençliğinde 10 yıl orduda hizmet etmişti ve bunun ölümcül olabileceğini bilecek kadar yaralı insan görmüştü. Doktorun bulunduğu en yakın yerleşim yeri en az 2 günlük at yolculuğu mesafesindeki Eagle Creek'ti. Ancak yaralı bir adamla yaya olarak bu imkansız bir görev gibi görünüyordu. William Kızılderili'ye matarasından su verdi ve kıt kanaat erzakını, bir parça kurutulmuş et ve birkaç peksimet onunla paylaştı. Küçük Karga bunları minnetle kabul etti. Ama William'ın aklında zor bir karar şekilleniyordu. Kamp kurdular ve William ateş yaktı. Akşam çökünce çöl aniden soğudu ve yıldızlar berrak gökyüzünde parlak parlak parlıyordu.
William uzun dakikalar boyunca Kızılderili'yi izledi, sonra Morgan'a baktı. At 10 yılı aşkın bir süredir sadık yoldaşıydı. Birlikte fırtınalardan, haydut saldırılarından ve kişisel kayıpların acısından geçmişlerdi. Morgan, William karısını gömdüğünde ve tek oğlu doğuda eğitim almak üzere gönderildiğinde yanındaydı. At, geçmişiyle son bağlantısı hayatındaki tek değişmez şeydi. O akşam William ateşin yanında oturmuş, küçük karganın Morgan'ın boynunu nazikçe okşamasını izliyordu. Kızılderili bir şeyler söylüyordu. William'ın anlamadığı eski bir şarkı ama nedense melodi yine de kalbine dokunuyordu. Sözleri anlamasa da müzik çölün ortasında bu yalnız anda onları birbirine bağlayan ortak bir dildi. Küçük karga, William'ın ilgisini fark ederek Kızılderililer ve atlar arasında özel bir bağ olduğunu anlattı. Halkının inancına göre at ruhları savaşçılara öbür dünyaya eşlik eder ve yıldızlar arasında yollarını bulmalarına yardım ederdi. Ayrıca ilk atların ortaya çıkışının, Bozkır Kızılderililerinin hayatını nasıl değiştirdiğini, nasıl avcılardan korkulan savaşçılara dönüştüklerini de anlattı. William, ikisinin beyaz adam ve Kızılderilinin nasıl bu kadar farklı dünyalardan geldiklerini ama şimdi bir ateşin yanında oturup aynı korkular ve umutlarla yüzleştiğini düşündü. İkisi de ailelerini kaybetmiş, ikisi de evsiz kalmış ve ikisi de yeni bir başlangıç imkanı arıyordu. Şafakta düşünceleriyle boğuşarak geçirdiği huzursuz bir gecenin ardından William ikisinin de hayatını değiştiren bir karar aldı. Seçenekleri değerlendirdi. Eğer ikisi de yürürlerse yardım alabilmeden önce küçük karga ölecekti. Eğer William at sürer ve Kızılderili'yi geride bırakırsa bu da yaralı adam için kesin ölüm demek olacaktı. Başka bir seçenek daha vardı ve William kalbi bu düşünceyle sıkışsa da bunun tek uygulanabilir yol olduğunu biliyordu. Morgan'ı küçük kargaya verdi ve ona Eagle Creek'e nasıl ulaşacağını açıkladı. Ona ayrıntılı talimatlar verdi, şehirde kimi araması gerektiğini söyledi ve ona yerel doktor olan eski arkadaşı Doktor Thomas Jennings'in adını yazdığı bir kağıt verdi. Jennings, kökenlerine bakmaksızın tüm hastalara aynı şekilde davranan dürüst bir adamdı. Kızılderili başlangıçta bu hediyeyi kabul etmek istemedi. Kabilesinde özellikle bir beyaz adamdan gelen böyle bir özgecilik nadirdi. Bunun çok büyük bir fedakarlık olduğunu ve bir yabancının neden bunu yapacağını anlamadığını söyledi. Ama William ısrar etti. Kendi hikayesini de kısaca paylaştı. Kaybettiği ailesinden, batan çiftliğinden ve şimdi yeni bir hayata başladığından bahsetti.
Belki bu eylem, bu özverili hareket ona bir tür kurtuluş getirecekti. Ya da belki de kendisine bu acımasız dünyada hala insanlık olduğunu kanıtlamak istiyordu. Küçük karga sonunda hediyeyi kabul etti. Ama yolculuktan sağ çıkarsa atı William'a geri getireceğine yemin etti. Bu basit bir söz değil, bozamayacağı kutsal bir yemindi. Küçük karga Morgan'ın sırtında doğuya doğru yola çıktı. William'sa yaya olarak Tucson'a doğru yolculuğuna devam etti. Vedalaşma kısa, neredeyse sessizdi. Sadece bir baş selamı, hangi ten rengiyle doğmuş olurlarsa olsunlar, hayatın değerini anlayan iki adam arasında saygılı bir jestti. William Kızılderili'yi veya atını bir daha görüp göremeyeceğini bilmiyordu. Ama garip bir şekilde içini bir huzur kapladı, sanki sonunda doğru bir şey yapmış gibiydi. Tucson'a yürüyerek giden yol uzun ve yorucuydu. William 3 gün boyunca yürüdü. Geceleri yıldızların altında uyudu, gündüzleri kavurucu güneşin altında yürüdü. Matarasındaki su çabucak tükendi ve biraz nem bulmak için kurumuş bir nehir yatağını kazmak zorunda kaldı. Açlık da onu rahatsız ediyordu. Ama neyse ki çöl bitkilerini tanıyordu ve hangi kaktüslerin yenilebilir olduğunu biliyordu. Başka yolcularla da karşılaştı. Bazıları onu almayı teklif etti ama o yalnız yürümeyi tercih etti. Hayatını ve geleceğiyle ne yapmak istediğini düşünmek için bu zamana ihtiyacı vardı. Her adımda geçmişinden uzaklaşıyor ve bilinmeyen bir geleceğe yaklaşıyordu. 3 hafta geçti. William, Tucson'da bir kereste fabrikasında iş buldu. Parlak bir pozisyon değildi ama geçimini sağlıyordu. Her gün 12 saat çalışıyor, odun taşıyor, tahta istifliyordu ve ahşap işlemenin temellerini öğreniyordu. İş zorlu ve tehlikeliydi ama William zorluklardan korkmazdı. Geceleri bir dul kadının işlettiği bir pansiyonda şehrin kenarında basit bir oda kiraladı. Yavaş yavaş hayatını yeniden kurmaya başladı. Oğluna yazdı, çiftliğe ne olduğunu ve şimdi Tucson'da yaşadığını anlattı. Kızılderili ile karşılaşmasından bahsetmedi. Bu hikayeyi kendine sakladı. Sadece kendisine ait olan gizli bir hazine gibi. Her gece uyumadan önce küçük karga ve Morgan'a ne olmuş olabileceğini düşünürdü. Eagle Creek'e ulaşmışlar mıydı? Kızılderili gerekli tıbbi bakımı almış mıydı? Yoksa diğer birçok gezgin gibi çölde mi son bulmuşlardı? Bazen onları rüyasında görürdü. Morgan'ın çölde dört nala gidişini ve küçük karganın iyileşme yolunda olduğunu. Günler geçti ve William yavaş yavaş Tucson hayatına uyum sağladı. Yerel insanlarla tanıştı, birkaç arkadaş edindi.
Kereste fabrikasının sahibi, yaşlı bir İsveçli göçmen, çalışkan işçiyi sevdi ve ona giderek daha fazla sorumluluk verdi. William kısa sürede atölye şefi olarak terfi etti ve maaşı da iyileşti. Bir gün belki tekrar toprak satın alabileceği umuduyla bir şeyler biriktirmeye başladı. Sonra bir cumartesi günü haftalık maaşıyla birkaç şey satın almak için şehirde dolaşırken tanıdık bir figür fark etti. Han önünde bağlı olan Morgan'dı. William'ın kalbi hızla atmaya başladı. Gözlerine zor inanıyordu. At hemen eski sahibini tanıdı ve heyecanla ona doğru kişnedi. William ona koştu ve boynunu okşadı. Morgan iyi durumdaydı. Birinin ona baktığı belliydi. Tüyleri parlıyordu ve gözlerinde hala o özel parıltı vardı. Titreyen bir elle William atı çözdü ve hana girdi. Kalbi hala hızla atıyordu. Oda insanlarla doluydu. Yerleşimciler, tüccarlar ve birkaç asker. Bir köşede artık temiz giysiler içinde, yarası iyileşmiş halde küçük kargayı gördü. Kızılderili tam birisiyle konuşuyordu. Ama William'ı gördüğünde konuşmayı kesti ve ayağa kalktı. İki adam uzun bir an sadece birbirlerine baktılar. Sonra küçük karga gülümsedi ve elini William'a uzattı. William onu kabul etti ve sıkıca tuttu. Kelimelere gerek yoktu. Bakışları her şeyi anlatıyordu. Küçük karga yalnız değildi. Onunla birlikte Navajo kabilesinin liderlerinden biri, yaşlı, heybetli bir adam ve üç genç savaşçı daha vardı. William Küçük Karga'nın Eagle Creek'e ulaşarak sadece kendi hayatını kurtarmakla kalmayıp, aynı zamanda Navajo kabilesine planlanan bir askeri saldırı hakkında önemli bilgiler getirdiğini öğrendi. Eagle Creek'te küçük karga gerçekten de Doktor Jennings'i bulmuş, o da hemen yarasıyla ilgilenmişti. Doktor ona antibiyotik vermiş ve Kızılderili yolculuk yapabilecek kadar güçlenene kadar onu birkaç gün boyunca tedavi etmişti. Bu arada küçük karga, şehirde konuşlanmış askerlerin Navajo kabilesine karşı planlanan bir eylem hakkında konuştuklarını duymuştu. Ordu, yanlışlıkla Navajolara atfedilen önceki bir saldırının intikamı olarak bir baskın planlıyordu. At binebilecek duruma gelir gelmez küçük karga hemen onları uyarmak için Navajo topraklarına doğru acele etmişti. Bilgi hayati önemdeydi ve kabile zamanında taşınarak bir kan banyosundan kaçınmayı başarmıştı. Navajolar ve Comanche'ler geleneksel olarak düşmandı ama şimdi ortak bir amaç için birleşmişlerdi. Ve bu ittifak William'ın atı sayesinde oluşabilmişti.
Doktor Jennings sadece küçük kargayı iyileştirmekle kalmamış, aynı zamanda Navajo kabilesinin liderleriyle iletişim kurmasına da yardımcı olmuştu. Gri Kurt olarak bilinen Navajo lideri, William'a uyarı sayesinde kanlı bir çatışmadan kaçınmayı başardıklarını söyledi. Amerikan ordusunun bir müfrezesi Navajo kampına saldıracaktı. Ama kabile zamanında taşınmış ve şimdi hükümetle müzakerelere başlamıştı. Gri Kurt, William'a onlara katılmasını teklif etti. Bir yabancının hayatı için son değerli varlığını feda edebilen beyaz adam, onların gözünde özel bir insandı. Beyaz adamın düşünce tarzını anlayan ama yerlilerin yoluna saygı duyan insanlara ihtiyaçları olduğunu söyledi. Barışçıl bir birlikte yaşama oluşturmaya yardımcı olabilecek iki kültür arasında bir köprüye. William ne yapacağını bilmiyordu. Yıllardır yalnız yaşamıştı ve başkalarına güvenmekte zorlanıyordu. Tucson'da yeni bir hayat kurmaya başlamıştı. Beklentileri, fırsatları vardı. Ama küçük karga ona Morgan'ı geri verdiğinde ve elini omzuna koyduğunda içinde bir şeyler değişti. Kızılderili Eagle Creek'te nasıl karşılandığını, William'ın notunu gösterdiğinde Doktor Jennings'in ona nasıl hemen yardım ettiğini anlattı. Nasıl bakıldığını, beslendiğini ve düşman değil, insan olarak muamele gördüğünü. Ve tüm bunlar zar zor tanıdığı bir beyaz adamın ona yardım etmeye karar vermesi sayesinde olmuştu. William o gece uyumadı. Navajolara katılma teklifi onu hazırlıksız yakalamış ve birçok soru yaratmıştı. Bir Kızılderili kabilesine ne sunabilirdi? Tamamen yabancı bir kültüre nasıl uyum sağlayabilirdi? Ve en önemlisi, tekrar risk almaya, tekrar kalbini başkalarına açmaya hazır mıydı? Sabah güneşin ilk ışınları odasını aydınlattığında William cevabı biliyordu. Kereste fabrikası güvenlik sunuyordu ama amaç değil. Burada Tucson'da hayatını yeniden kurabilirdi ama sadece bir zamanlar olduğu kişinin gölgesi olurdu. Navajolarla ise hayatına anlam katacak yeni bir şeye başlayabilirdi. William sonunda teklifi kabul etti. Kereste fabrikasının sahibiyle vedalaştı, o da kararını anladı ve son maaşını verdi. Morgan'ın sırtında küçük karga ve diğerlerinin eşliğinde Navajo topraklarına doğru yola çıktı. Yolculuk uzun ve zorluklarla doluydu. Çölleri, dağları ve nehirleri geçtiler. William yol arkadaşlarını tanıdı ve onlara karşı giderek artan bir saygı hissetti. Onlar gazetelerin tanımladığı gibi kana susamış vahşiler değildi. Herhangi bir beyaz adam gibi aileleri, umutları, hayalleri, korkuları vardı.
William Kane'in hikayesi Navajo halkının hafızasında yaşamaya devam etti. Bugün bile ölmekte olan bir yabancı için son değerli varlığını feda eden ve böylece sadece bir hayat kurtarmakla kalmayıp binlerce kişinin kaderini değiştiren beyaz adamın hikayesini anlatırlar. Bazen en büyük değişimler en küçük kararlarla başlar. Bir jest, yardım eden bir el, özverili bir eylem sadece bir kişinin değil, tüm toplulukların geleceğini değiştirebilir. William'ın hikayesi bize insanlığın sınır tanımadığını ve gerçek cesaretin bazen savaş alanında değil, günlük kararlarımızda ortaya çıktığını hatırlatıyor. Vahşi Batı dönemi çoktan sona erdi ama William Kane gibi insanların mirası yaşamaya devam ediyor. Efsanevi nişancılar veya ünlü haydutlar değil, farklı davranmaya cesaret eden, nefret ve güvensizlik duvarlarını aşabilen bu sessiz kahramanlar gerçekten tarihin akışını değiştirenlerdir. Ve tüm bunlar tek bir kararla başladı. Sıcak bir yaz gününde, yalnız bir gezgin acı çeken bir insan kardeşine yardım etmek için durduğunda.